Mehdi bekle beni, geleceğim.
Tamam Azer Bey.
O it artık zor çıkar içeriden. Bizim avukatlar iflahını keser, merak etme. Darp suçu eşe karşı işlenince cezası yarı oranda artarmış. Üç yıla kadar ceza alabilir.
Çıksa da beni burada bulamaz zaten. Sağ ol Azer.
Sen dinlen. Yüzün geçinceye kadar da ortalarda fazla görünme. Şu boşanma dilekçesini de hemen ver. Bu iş bitsin.
Seni de yerinden ettim. Sahi, nereden çıktı burada yaşamak?
Meysa'nın arkasından boş kalsın istemedim. İçim sızlıyor gittiğinden beri. Çok kötü bir süreçten geçtik. Herkes çok acı çekti hastalığı boyunca. Sonra da kaçıp gitti. İyi mi kötü mü onu bile söylemiyor. Oradan buradan haberini alıyorum. Bu evde onun izleri var. Az da olsa özlemimi gideriyor.
Duydum olanları. Kerim Cevher fena yakmış kızın canını. Kerim Cevher seninle görmüş karısını. Epey sinirlenmiş. Hırpalamış kadını götürmüş filan.
Sen o kreşin boş boğaz kadınlarına fazla inanma.
Kerim Cevher'den intikam almak için mi ilgileniyorsun karısıyla?
Onlar boşanıyor. Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Ama şimdi çok merak ettim ben şu kadını. Hülya Cevher.
Süheyla. Efendim? Ben Bade'yle yatarım. Sen benim odamı Hülya'ya yap.
Aa, nedenmiş o?
E ayrı yaşıyor bunlar. Boşanacaklar. İkisini aynı yatağa mı koyacak?
Sen ağzını açmazsan öyle yapacağım.
Aa, olur mu canım öyle şey?
Senin zorun ne abla? Neden her işime burnunu sokuyorsun? Otur oturduğun yerde. Karışma onun bunun odasına.
Canım.
Bahar nasıl?
Bayram Cevher Bey herkesi toplayıp evine götürdü. Herkes çok iyi, merak etme. Ne olur sen iyileşmene bak, tamam mı? Kız vallahi şanslısın aslında ha burada olduğun için. Yemin ederim bizim ev perili köşk gibi ya. Giren çıkan belli değil. Vallahi Bora ben de çok tırstım.
Cevher Holding C E O'su Hüseyin Cevher'in soygun amacıyla silahlı saldırıya uğrayıp bacağından hafif şekilde yaralandığını belirten emniyet yetkilileri soruşturmanın derinleştirilerek sürdürüldüğünü söylediler.
Gitmeyeceğim eve, öyle birkaç gün bizim kızlarda falan kalayım dedim.
İfadesinde saldırganları tanımadığını söylediği öğrenilen ünlü iş adamı tedavisi tamamlanıp taburcu edildiği hastaneden herhangi bir açıklama yapmadan ayrılırken kendisinin son derece bitkin olduğu da gözlerden kaçmadı.
Tabii. Beni kapadılar buraya. O karıya da gün doğdu. Hemen hiç zaman kaybetmeden gitmiş Hüseyin'in dibinde bitmiş baksana. Resmen ben göreyim diye gitmişler, poz vermişler. Baksana kameralara.
Ne pozu kız, delirdin mi sen ya? Nereden bilsinler kameraların oraya geleceğini? Adam vurulmuş adam. Senin tek derdin Zeynep mi Allah aşkına?
Aptal melek, aptal melek, aptal melek, aptal melek, aptal melek.
Evet aptal Melek. Aptalsın Melek. Madem tek derdin bu, o zaman bir an önce iyileş de kocana sahip çık.
İyileşeceğim. Canımı sıkan her şeyden, hepsinden kurtulacağım. Önce o sülaleden kurtulacağım ama. Kendime tertemiz, yepyeni bir hayat kuracağım.